Hem Resident Evil serisi için hem de oyun dünyası için büyük anlam ifade eden Resident Evil 4 yıllar sonra yeniden ele alınıyor olabilir. Capcom'un efsaneleşmiş korku oyunu serisi Resident Evil yeni oyunlarla sürekli karşımıza çıkıyor. Seriden son olarak Resident Evil Village oyununu görmüştük ve oyun epey olumlu eleştiri toplamıştı. Yeni hikayeleri anlatan oyunlar çıkmaya devam ederken Capcom, eski oyunlara yeni birer soluk getirmeye de ihmal etmiyor. Ortaya çıkan yeni sızıntıya göre serinin belki de en çok sevilen oyunu Resident Evil 4, remake olarak yeniden geliyor. Resident Evil 4 daha önce remastered olarak karşımıza çıkmıştı. Bu sürümde oyun HD grafiklere sahip olmuş ve PC'de daha rahatlıkla oynanabilir hale gelmişti. Bu defa gelecek olan yapımsa birkaç düzeltmeden çok daha fazlası olabilir. Oyunun geliştirildiği Capcom tarafından doğrulanmasa da ses aktörü DC Douglas'ın sızdırılan mesajları bize buna inandırmaya yetiyor. Oyunda Albert Wesker karakterine hayat verecek olan aktör, oyunla ilgili bir görüntüyü de bir yakınıyla paylaşmış. Sızdırılan mesajlarda kendisinin "Paylaşma, dava edilebilirim" dediğini görsek de sonucu biliyorsunuz. Aktörün paylaştığı şu görüntüler Resident Evil 4 remake'ine ait olabilir. Bu görselle karakterin çizimini ve aktöre giydirilen kostümün bir kısmını görüyoruz. Normal şartta bu görüntüler aktörle yapılan gizlilik anlaşması kapsamındadır. DC Douglas'ın bu görüntülerin sızdırılmasına neden olduğu için büyük ihtimalle başı yanacak. Bu görüntülerle ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadığı için biraz olsun mesafeli yaklaşmakta fayda var. Ancak görünüşe göre Resident Evil 4 yeniden karşımıza çıkıyor olabilir. Bu defa çıkış yapacak olan oyun, eski oyundaki grafiklerin düzeltmesinden fazlası olacak. Aynı fikir ve tema üzerine yeni bir hikaye anlatılacağı için büyük bir oyunun geldiğini söyleyebiliriz. Şu an oyunla ilgili pek bir detay yok. Ancak geliştirilme aşamasında olduğuna göre yakın zamanda bizimle olmayacağını ekleyelim. Aktör DC Douglas'ın görüntüyü Twitter'da mesaj yoluyla birden fazla hayranlığıyla paylaştığı iddia ediliyor. Görüntünün ne kadar gerçek olduğu bilinmiyor. Ancak sosyal medyada yayılmaya başladıktan kısa bir süre sonra Douglas Twitter hesabını sildi. Twitter hesabını silmesi bir yana, Resident Evil 4'te bize hangi yenilikler bekleyecek? Çıkan haberlere göre Capcom bu hikayeyi güncelleyecek. İlk olarak geçen yıl VGC tarafından duyurulan Resident Evil 4 Remake, 2018'den beri geliştirilmekte olup, başlangıçta Osaka merkezli Me2, eski Platinum Games başkanı Tatsuya Minami tarafından kurulan stüdyo tarafından yönetiliyor.
Me Too hakkında kamuoyu çok az şey biliyordu. Ancak şirket hakkında bilgisi olan kişiler kısmen Capcom tarafından finanse edildiğini ve Metal Gear Rising ve Bayonetta 2 takımlarından geliştiriciler de dahil olmak üzere bazı eski Platinum Games çalışanlarından oluştuğunu söylediler. Bununla birlikte daha sonra birden fazla kaynak, geçen yılın sonlarında önemli bir proje incelemesinin ardından Me Too'nun Resident Evil 4'ün yeniden yapımındaki rolünün önemli ölçüde azaltılacağını iddia etti. VGC'nin bu yılın başlarında bildirdiğine göre Capcom'un birinci bölümü Resident Evil ve Devil May Cry oyunlarından sorumlu dahili ekip şimdi R4 projesine liderlik etme görevini üstlendi. Kaynaklar oyunun yeni görev kapsamında kısmen yeniden başlatılacağını söyledi. Ayrıca bunun da 2023 yılına kadar, yani bir yıl kadar ertelenebileceğini de ifade ettiler. Bu görüntülerle ilgili resmi bir açıklama gelmedi. Ancak Resident Evil 4 yeniden piyasaya çıkacak gibi. Oyun sadece grafik düzeltmesiyle sınırlı olmayacak. Aynı fikir ve tema üzerine yeni bir hikaye anlatılacağı için büyük bir oyun gelecek. Evet değerli dostlar, siz Resident Evil 4 hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yenilikler nasıl olacak? Ve Resident Evil 4'ü oynayacak mısınız? Ya da oynadınız mı? Oynadıysanız oyunu ne kadar beğendiğinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.